Merhabalar, Mount and Blade Bannerlord Osmanlı serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz dostlar. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir, hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Aramıza yeni katılacak arkadaşlara da şimdiden hoş geldin dedikten sonra eğer izlediğiniz içeriği de beğenirseniz abone olup videoyu beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sosyal medya üzerinden de beni takip etmek isterseniz eğer ekranda gözüken adreslerden takip edebilirsiniz. Genel olarak oyun haberleri, oyun indirimleri, kısacası oyunlarla ilgili her şey hakkında ve kanala gelecek yeni içerikleri de anında sosyal medya hesaplarım üzerinden paylaşıyorum. Takip ederseniz çok memnun olurum efendim. Artık Osmanlı serimizin yeni bölümüne geçiş yapabiliriz. Şimdiden keyifli seyirler. Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Gördüğünüz üzere sesim hala düzelmedi. Yaklaşık bir haftadır yoğun bir hastalık geçiriyorum. Şunu da şöyle karşıya geçelim de. Bu hastalık önemli değil. Video çekmemde çok büyük bir engel teşkil etmiyor. Biraz daha fazla vakit alıyor. Fakat yapacak bir şey yok. Burada asıl önemli olan konumuz, noktamız Europa Lemi modu, yani Avrupa haritası modunu Steam'den kullanmamdan dolayı en son sürüme güncellendi. En son sürüme güncellendiği için de otomatik olarak güncelleme yaptığı için eski save'ime giriş yapamadım. Yaklaşık bir 30 bölümlük bir save'im patladı. Muhtemelen bu modu kullanan arkadaşlar da benimle beraber aynı sorunu yaşamışlardır diye düşünüyorum. Çözemedim. 2 gündür üzerine çalışıyorum. Beceremedim. Beceremeyince ben de dedim ki o zaman bari en baştan sıfırdan bir seri açayım. Ve bu seride işte Osmanlı serimizde aldığımız toprakları geri alayım. Lordları alamadım bu arada. Geri çektiğimiz lordları. Onun yerine daha fazla yoldaş ekledim. Onlara klan kurdurttum ama sıfırlar yani şu an. Açık konuşmam gerekirse. Böyle bir düzen getirmek istedim. Ayrıca Nexus'taki Europa Lemi modunda Ruslar yok. Neden yok bilmiyorum. Steam'deki aynı sürümdeki modda vardı fakat burada yok. Çok mühim değil. Sıkıntı çıkartacağını sanmıyorum. Zaten Ruslarla çok fazla bir olayımız olmadı. Bir sadece <laughs> krallık kurarken falan bir takım sıkıntılar yaşadık ama durum bu dostlar. Yani bunun bilincine olun izlerken yeni bölümü. Onu da söyleyeyim. Toparlayabildim. Bazı sıkıntılar, bazı problemler yaşanabilir. Unuttuğum ve eklemediğim şeyler olabilir. Bir de ekstra olarak isimlerinizin hepsi gitti. Onları ben bir ajandaya not almıştım. Fakat ajanda yok piyasada. Defter yok. Defteri bulamadığım için sıkıntılar yaşandı. O yüzden lütfen isimlerinizi aşağı yorumlar kısmına yazın. Oradan tekrardan bir düzenleme yaparız. Yoldaş limitini falan arttırdım bu arada. Hani tarafıma çekip klan kurdurtayım falan. Bokunu da çıkarmadım. Açık konuşayım ama şu an oynadığımız oyun sıfır arkadaşlar. Yani tabii ki de benim askerlerim var. Fakat genel olarak bir sıfırlama söz konusu oldu. İşte mesela atıyorum Kuzey gidip başka bir yere aldıysa falan filan artık yok yani onlar. Onu söyleyeyim. Bu seri üzerinden, bu şekilde kayıt üzerinden devam edeceğiz. Umarım problem yaşamayayım. Evet, çok konuştum. Bizans'ta zaten bir önceki bölümde savaştaydık. Gecikme için de kusura bakmayın. Bundan sonra sürekli olarak her gün video gelecek.
Arkadaşlar. Bizans'ta bir önceki bölümde savaştaydık fakat ben bu bölüme savaşta başlamak istemedim. Neden savaşta başlamak istemedim? Ona göre bir yol çizeriz. Belki dedim hani biraz daha toparlanma aşamaları olur, ıvır olur, zıvır olur, biraz daha güçlenirler falan filan dedim de kendileri bana Konstantin'e hileyle aldığım için kendilerinden savaş açtılar. Sıkıntı yok. Biz bu Bizans'ta savaşmaya devam edeceğiz. Lafı çok uzattım biliyorum. Artık yeni bölüme geçiş yapalım. Sesim için de kusura bakmayın. Umarım birkaç güne kadar düzelir. Böyle bir iyileşir gibi oluyorum. Ondan sonra bir tekrar bir sıkıntı çekiyoruz da ben niye bu kadar yavaşım dayı? Neyse. Abi geçelim karşıya. Eğirdir'i almıştım. İsmini değiştirmedim. Eğirdir'i zaten Türkçe karakterler olduğu için Eğirdir'in isminde hileyle alamadım. Yumuşak G'yi falan kabul etmedi. İsmini de değiştirmek istemedim. Gider tekrar alırız. Sıkıntı değil. Bir önceki bölümde almıştık ama Ankara'yı falan alabildim. Bunların isimlerini de değiştireceğim. Bu arada dağıtımı da yaptım. Şu an benim üzerime, yani imparatorumuzun, kralımızın, hükümdarımızın üzerine olan şehirler İzmir, Konstantinopol, bunların isimlerini değiştireceğiz tabii ki de. Atina ve Tesalonya, Selanik, işte Kırım, Hacdı Bey, Poltova ve bu içerisindeki kaleler tamamen yoldaşlarıma ait. Yoldaşlarımı da şöyle göstereyim size. Klanlarımız bunlar arkadaşlar. İsimleri tamamen salladım. Alimler, Erbanlılar, Bahamutlu, Vardanlı, Karahanlı, Grifs, Ambarts, Kurslar, Kanturalım. Tabii bunların içerisindeki isimler de değişecek dostlar. Sizin isimlerinize göre. Daha öncesinde seride kullandığım isimlerin hatırladıklarımı koydum. Onun dışında maalesef unuttum. O yüzden şimdiden kusura bakmayın, oyunun problemi, daha doğrusu haritanın problemi, daha doğrusu benim problemim. Yani Europa Lemi'ye bir güncelleme gelip otomatik indireceğini düşünemedim. Steam'den kullanıyordum o yüzden. Sıkıntı yok ama. Evet, ilk savaşımızla bir başlayalım bakalım. Bu arada oyun ayarları falan da değişmiş olabilir. İnanın hiçbir fikrim yok ama dediğim gibi bazı problemler yaşanabilir. Bunlar oyun içerisinde modlarla alakalı sıkıntılar da olmuş olabilir. Sıfırdan kurduğum için komple. Onlara bir ayar çekeceğiz arkadaşlar. Heal on Kill modundaki heal oranını çok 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 azalttım. Bu arada onu da söyleyeyim. Bazı dostlarımız, bazı arkadaşlarımızla bu konu hakkında <laughs> yorumlar üzerinde yoğun bir çaba sarf ettik. Yani bir emek harcadık sağ olsunlar. Güzel şekilde eleştiri babında güzel tartışmalar oldu. Onları da kırmamak adına biraz daha gerçekçilik katmak adına Heal on Kill modundaki heal oranını düşürdüm. Ben onu kanamayla dengelemesi için yapmıştım. Kanama modu vardı. Kanama çok fazla olduğu için seri en baştan takip edenler hatırlayacaktır. Sürekli ölüyordum kanamadan dolayı. Tek bir hasar alıyordum ve karakterim sürekli ölüyordu. Dengeleme amaçlı kullanmıştım. Olmazsa şimdi tekrar bir ayarlamasını yaparız, bakarız dostlar. Sıkıntı olmaz yani, merak etmeyin. Umarım izlerken keyif alırsınız bu arada. Normalde çok fazla dışarı çıkan bir insan değilim. Bakkala giderim, markete giderim. Çok fazla bir işim olmaz dışarıda. En azından bu dönemde. Hastalık kapmam diye düşündüm. Çünkü bir salgın olduğunu biliyorum. Fakat benim birader üniversiteye gidip geliyor. Üniversiteye gidip geldiği için çok fazla insanın içine giriyor ve doğal olarak önce o hasta oldu. Sonra da Beni hasta etti. Şu an o iyi fakat ben hastayım. Umarım en kısa sürede geçer. Hasta olmak da şu hayatta en nefret ettiğim şeylerden biri de dayı. Bir dakika dayı. Bizim yemeğimiz bitmiş. Ben bunu fark etmedim konuşurken ha. Çok fazla asker kaybediyoruz ha. Tamam dur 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 dur. Abi bu ne? Çok asker kaybettik. Eyvah eyvah, ona hiç dikkat etmedim lan ben konuşurken valla gitti var ya. Harbi gitti. Bir ton eleman kaybettik. Ver bira ver ver bana. İnşallah yemeğin vardır senin ya. Yok deme bana. Yok deme bana bak. Bozuşuruz birader ha. Yok vallahi abi. Nereye gideceğiz? Ta İzmir'e mi gideceğim ya? Köylerden möylerden alamaz mıyız? Yakındaki köylerde ha buğday var, tahıl vardır herhalde burada ya. Toparlarız diye düşünüyorum. Çok fazla asker kaybettik ya. 81 yaralı var baksana abi. Bu lavuklar açlıktan geberiyor da <laughs> anasını satayım. Allah'tan fark ettik. Allah'tan fark ettik. Ha biraz geç oldu ama yapacak bir şey yok. Dayı sen de ver ver hepsini ver de bir tane ne kurban olayım ya. Bir tane çok az. Köpek gibi yemek tükettikleri için onu hesaba katmadık. Karakterin özelliklerini falan da yeniden açtım bu arada. Hatırladığım kadarıyla bir ayar çektim de. Size şuna saldırsak mı? Neyse dur yemek problemini bir çözelim de. Bu muhtemelen İstanbul'a gidiyor arkadaşlar. Burayı da yağmalamış lavuklar. Ordumuz aynı bu arada onu söyleyeyim. Ordumuz aynı. Oh bizimkiler girdi. Ben de gireceğim abi. Yani işte kapı kolu piyadesi yapmıştık. Zırhlı kapı kolu piyadesi yapmıştık. Ivır yapmak, zıvır yapmıştık. O düzenlemelerin hepsi tamamen aynı. Aynı şekilde işte solaklarımız var. Süvarilerimiz var. Varoğlu var yani. O konuda içiniz rahat olsun. Ordumuz aynı ordu arkadaşlar. Şimdi dayı ben bunları şöyle öne çekeceğim. Kalkan duvarı yapacağız. Abi okçularımız nerede? Okçularımız arkada kalsın. Atlı okçularımız ne alakalı? Süvarilerimizi şöyle koyacağız. Biraz fazla süvari yapmışım. Onları ayarlarız, sıkıntı yok. Okçularımız kalsın. Bunlar benim yoldaşlarım herhalde mi? Yok, diğer şeylerin askerleri. Atlı okçularımız da dönsünler abi. Biraz bir kurcalasınlar bakalım. Şu süvarileri bir direkt kendime bağlayayım. Çünkü takip ettirmem gerekebilir. Gerekecektir muhtemelen. Güzel abi. Hasarım falan düşmüş olabilir. Çünkü özellikleri tam anlamıyla yapamadım. Çok da fazla basmak istemedim. Hile anlamında bir herhangi bir problem yaşamayalım diye. Bunlar da burada ne yapıyor ya? Bak kanama, inşallah kanamayı kapatmışızdır. Bir dakika bir dakika. Vurma vurma vurma. Hey. Bu arada yapay zekasını da geliştirdim. En zor modda oynuyoruz hala. Yapay zekayı da maksimum aldım. Onu almamışım maksimuma. Yani şu an olabilecek en zor moddayız dostlar. Oyunda modsuz bir şekilde en zor modda oynuyoruz. Hatta oyun şurada gösterebiliyor muyum? Yok. Çıkınca ben gösteririm onu. O konuda da içiniz rahat olsun. Bizim solaklar niye ateş etmiyor abi bizim okçularımız? Abi bizim okçularımızı şöyle çekelim ya. Şuraya gelsinler. Menzile giremediler herhalde ya. Aslında şu süvarileri alabiliriz. Süvarileri bir takip ettireceğim.
Biraz daha dikkatli olmak lazım. Bu arada ben bu kılıcı çift elli diye almıştım. Fakat tek elli de kullanılabiliyormuş. Abi geliyorlar. Sıkıntı yok. Tam süvarilerle kafa kafaya girecekler. Ama okçular tabii ki de arkasında kalacak. Mesela bunlar arkadan dolanmışlar. Şunlara bir ayar çekmemiz lazım. Gel abi. Gel bakalım gel. Özlemişim bu arada gerçekten. Bannerlord'u özlemişim de paket olacağız bu arada. Biraz daha dikkatli oynamak lazım. Güzel, kafa kafaya girdiler. Abi süvariler kendileri takılsınlar. Eğer bir şeye ihtiyacımız olursa onları alırız. Solakları biraz daha geriye çekebiliriz. Okçularımızı biraz daha kanatta çekersek şu ileri doğru biraz daha sağlam bir atak yapabilirler. Arkada kaldıkları zaman bir takım sıkıntılar yaşanabilir ama piyadelerimizin durumu gayet iyi gibi duruyor. Güzel, süvarilerle kafa kafaya çarpışıyorlar. Biraz yayı da kullanabiliriz. Şöyle bakacağım sağda solda neleri var. Durum ne abi? Fena değiliz. Ama okçularımızı bir tık daha öne çekersek bence bir tık daha hoş olabilir. Çünkü menzilleri yetmiyor abi. Şöyle bir şey yapacağım. Okçular gelsin, piyadeleri de okçuların önüne çekeceğim. Süvariler de bayağı bir afalladı şu an. Ne yapacaklarını şaşırdılar. O yüzden süvarileri aslında takip ettirtebiliriz ya. Güzel abi, şimdi evet istediğim gibi oldu. Piyadelerimizi şöyle önüne çekelim. Okçularımızın en azından okçuları savunsunlar. Ateş etmelerine bir engel teşkil ediyor mu bilmiyorum. Piyadeleri önüne çekmemiz ama. Tamamdır. Bir dakika, vurma dayı, vurma vurma, bir sal. Gel bakalım aslan parçası. Gel bakalım, gel bakalım. Yok abi, durum ne? Bence artık komple hücum ettirtebiliriz ya. Hücum ettirtebiliriz. Benim bayılmamam lazım tabii ki. Bu arada zırhı falan bulamadım. Bir önceki giydiğimiz zırh daha iyi bir zırhtı. Ben de çok da fazla uğraşmak istemedim. Sonra serinin içerisinde zaten zırh mırh ayarlarız, buluruz. Problem olmaz yani. Güzel. Ne kadar asker kaybettik abi? 45 yaralımız var, 30 ölümüz var. Acaba kaçı bizim ordumuzdan? Çünkü toplu bir şekilde savaşa girmiştik. Tamamdır abi. Sanırım en büyük ordularından birini paket etmeyi başardık. Gel.
Enough.
Abi askere gerek yok ama loot'u alırım. Para konusunda tabii sıkıntılar çekiyoruz. Loot'u versin. Yiyecek de lazım. Kaleyi de kuşatacağız. Yol üstünde bir yiyecek miyecek bir şey bulmamız lazım aslında. Şimdi bir süre burada bekle değil de önce bir ticarete gireceğim. Ankara'dan biz yiyecek aldık da. Ver. O et met gelmiş. Güzel abi, ver. Ver koyun da ver. Tuz da ver. Domuz gerek yok. Yine az tabii ki. Ama bizim kapasite için katıra da ihtiyacımız var. Yük beygirine de ihtiyacımız var da. Onları da artık muhtemelen seri içerisinde ben daha sonra hallederim.
Kaç yaralımız var abi bizim? İyi iyi. 82 yaralımız var. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bir süre burada bekleyelim. Hem belki Ankara'da biraz daha yiyecek olur. Ordumuz toparlansın. Ben toparlanayım. Kafamız rahat olur en azından. Bizimkiler işlerinden geçiyor, güzel. Bu arada lordları da şehirleri verdim ama daha şehirlerine gitmeden herhangi bir garnizon koymadan falan direkt bölüme geçtim. Çok fazla geç kalmak istemediğim için. Bayrağı falan da değiştireceğim. Bu arada merak etmeyin, renklerini de ayarlarız. Şey modunu çalıştıramadım. O bayrak renkleri modunu çalıştıramadım. Onun için bir alternatif arayacağım. Eğer bir fikriniz varsa, bir mod öneriniz varsa bunu da yorumlar kısmına belirtin dostlar. Bir 400'lük daha ordu geliyor. Şimdi onlara da bir ayar çekmemiz lazım sanırım. Aynen, bütün askerlerimiz iyileşmiş. Bizim canımız da tam. O yüzden yok abicim, salmayacağım. Şunlara bir mevzumuzu bir yapalım tekrar şu Bizans'la. Savaş yorgunluğu çok fazla değil. Bir de bu arada bir saniye. Şuradan kaleye git, zindana git, tutsak bağışla. Tutsakları bağışlayacağım. Burası benim değil bu arada. Ankara'yı başka bir lorda verdim. Hepsinin toprağı olmasını istediğim için. İleride bakarız. Aşağı Eyyubilere, Meyyubilere sarktığımız zaman oradan güzel refah şehirleri de alırız kendimize. Neden olmasın. Evet, şimdi abi savaşa girmemiz lazım. Evet, artık şu lavuklara bir salça olalım artık. Öyle değil mi? 432 kişilik bir ordusu var. Köy yağmalamaya gidiyorsun. Arkanda ben varım ama neden beni görmüyorsun? Güzel bir şehir oldu bence. O köyün içinde mi savaşacağız gerçekten ya? Abi burası çok sıkıntı be. Kurban olayım, çok sıkıntı be. Öne geçin abi siz. Siz hatta çek kalkan duvarını. Şöyle okçuları da bir tık geri çekmek istiyorum. Okçuların zarar görmesini istemiyorum çünkü. Okçular şurada kalsın. Abi süvariler okçuların önünde kalacak. Savunma yapacağız. Tabii gelirlerse, geleceklerini pek sanmıyorum ama bizim solaklar da sıkmaya başladı. Ama gerçi süvariler önüne alırsak muhtemelen bizim süvarileri vuracaklardır. Süvarileri şöyle piyadelerin önüne alalım. Hatta piyadeler biraz ileride kalmış. Bir dakika abi. Piyadeleri şöyle çekeceğim. Biraz daha şöyle çekelim. Tamam. Dayı sen bana nereden vuruyorsun, kurban olayım ya. Benim gözler iyice bozulmuş ha. Heh, okey tamam. Ses geldi. Bir dakika bir dakika. Ama ben buraya sıkışmamam lazım. Benim buraya sıkışmamam lazım. Siz beni takip edin. Bizim solaklara girecek çünkü bunlar. Çok belli buraya girecekleri. O yüzden şunları bir aradan çıkartmamız lazım. Şuraya da bir bakmak lazım ya. Şu kalkanı da bir çıkartalım ya. Onu ben unuttum. Dayı ben buraya giriyorum da bunlar beni mahvedecek burada muhtemelen. O yüzden bir ufak çıkmam lazım. Tamamdır abi. Bizimkiler içlerinden geçiyor. Bu arada abi Eyyubi askerlerinin Bizans ordusunda ne işi var acaba? Çok merak ettim şu an. Güzel, bizimkiler işlerinden geçti abi. Bu arada bir tane mi? Bir tane bayılmışız. Bizimkiler mahvediyor, mahvediyor. Abi ben bunları salacağım direkt ya. Salacağım direkt. Saldırın abi, bunlar hiçbir şey ya. Hiçbir şey ya kardeşim bunlar da. Köy çok dar. Ya 400'e 400 bir savaş için çok az abi bu arada. Ya dar bir alan. Çok sağlıklı taktik yapmak gerek yok. Bizimkiler zaten mahvetti. Taktik yapmaya da çok gerek yokmuş.
Beni de bayıltacaklar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Umarım kaçmadan yakalarsak. Çünkü kaçtıkları zaman tekrardan savaşmamız falan gerekiyor. Bir ton masraf, bir ton iş. Hiç gerek yok. Oyunun zorluğunu gösterecektim, onu unuttum. Onu da bir gösterelim. Benim de mükemmel eğim yeteneğim. 2 gün oynamadım ya. Tekrar yerine gelmiş. Güzel. Mahvettik ya. 2 yaralımız var sadece abi. Şaka gibi. Niye bu kadar fazla? Az yani. İnanılmaz bir şey.
I yield. Enough. I yield.
Vallahi çok garip. Şaşırdım açık konuşmam gerekirse. Böyle büyük bir savaşta 2 kayıp vermek çok az lan. 2 kayıp da değil. Yaralı zaten direkt yani. Şu tutsakları da bir bırakalım. Oyunun zorluğunu da ben size göstereyim bu arada. Yani gördüğünüz gibi bir Iron Man modu açık değil. Gerçekçi gerçekçi. İkna başarısını bilerek şey yaptım. %10 başarı bonusu ekledim. Yapay zeka zaten normaldi galiba. Aynen normal seviyedeydi. Ben onu da zora çektim. Zor buysa yapacak bir şey yok. Yani daha ötesi yok. Artık bir modla falan yapılabiliyorsa, daha da zor bir hale getirilebiliyorsa daha da zor bir hale getiririz. Ama tek bir savaştan da değerlendirmemek lazım. Bir önceki savaşta çok fazla kayıp verdik mesela. Başlarındaki komutanın iş bilmemezliğinden kaynaklı da olabilir. Bu arada bizimkiler de daha tam şey olmadığı için lordlarımız, bizim komutanlarımız diyeyim ben. Daha çok fazla asker toparlayamadıkları için direkt ben şehirleri verdim, kaleleri verdim, direkt saldım ve bölüme geçtim. Muhtemelen daha toparlanma sürecinde olduğu için savaş yorgunluğumuz bir tık fazla artıyor olabilir. Ama sıkıntı yok. Abi 200 yiyecek bu arada çok az ya. Kuşatmaya yetecek mi? Mesela bu The Boar ordusu nereye gidiyor? Merak konusu. Bir de kaç kişisiniz abi siz? 260 kişilik bir ordunuz var. Dediğim gibi çok az var şu an. Bir de oyunun başı olduğu için diğer ülkelerin askerleri de az. Normal bence. Yani sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ama birkaç bölüme kadar hızlı bir şekilde toparlanacaktır. Ben de çok üstlerine gitmeyeceğim bu arada bilerek toparlanmaları için. Biraz şeye yatabiliriz. Zula'ya yatabiliriz. Şu kaleye bir kuşat abi. Yap abi trebüşeleri. Mühendisliğe hiç vermemiştim bu arada. Evet, o yüzden sürekli mühendislikten skill kazanıyor olabiliriz. Yemeğe de dikkat etmek lazım arkadaşlar bu arada ya. Yemek bayağı sıkıntı. Bir önceki bölümde, yani bir önceki save'imde yemekle alakalı büyük problemler yaşamıyorduk ama absürt derecede fazla azalıyor. 15-15 gidiyor. Bu kadar çok gitmesi normal mi acep? Ha şey de geldi. Diğer ordu da geldi. Okey. Yemek azalırsa eğer direkt saldıracağım bu arada. Hatta saldıralım ya. Direkt saldıralım abi. Bu kaleye Eğirdir'in zaten surlarından şey problemi yoktu. Direkt içeri giriş yapabiliyorduk diye hatırlıyorum ben. Abi versem ben neredeyim ya bu arada? Hanginiz benim lan? Ha şu benim. Okey, beni sağlam bir kasma oldu. Direkt saldırın abi. Acayip bir FPS <laughs> düşüyor şu an. Gelecekler mi? Bunlar gelmeyecektir muhtemelen. Şu atlı okçuları bir şuraya çekelim. Bir toparlansınlar. Çok dağılmışlar abi. Gelsinler bir sabit kalsınlar. Bunlar muhtemelen bizim üstümüze gelmeyeceklerdir. Ki çok da fazla askerleri kalmamış gibi sanki ya. Saldırın abi o zaman. Askerleri kalmadı ya zaten. Çok fazla. Öyle değil mi?
Direkt saldırsak muhtemelen ama bir dakika bir dakika. Bunlar üstümüze mi geliyor? Bunlar kaçıyor dayı. Bunlar direkt kaçıyor dayı. Abi siz hepiniz nasıl kaçıyorsunuz ya? Lan 150 gördüm ben orada. Doğru gördüm değil mi? Aynen. Bak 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 bak. Bunlar sonrasında bana sıkıntı çıkartacak. Dur lan dur dur dur, kaçmayın. Kaç öyle lan bak. Geç şuraya. Demek ki taarruz da yapmamız lazım. Direkt savunma yapmamamız lazım. Çünkü bunlar kaybettiklerini anlayınca yapay zekayı da arttırdığımız için direkt kaçıyorlar. Muhtemelen şimdi önümüze yine çıkacaklar. Bir 100, 150 kişilik bir ordusu kalmıştır diye düşünüyorum. Bir daha bir asker göndereceğiz falan filan. Bir ton uğraş. Abi demek ki taarruz etmemiz lazım. Evet bak gördüğün gibi 160 askeri var gördüğünüz gibi. Gökay diyor. Ben senin hükümdarınım oğlum.
I am give up.
Gökay ne lan? Majesteleri diyeceksin.
Enough.
Hünkârım diyeceksin. Bu arada imparatorlarını da aldık. Alexios'muş ismi. Çok da umurumdaymış gibi. İmparatorlarını da esir aldık. Gel abi. Yakalayalım şunları. Saldır. Aynen bak aslan parçası da benim gibi düşünüyor ya. Gönder abi askeri. Güzel.
Return.
Gel abi sen de. Tamamdır. Ver loot'u da ver. Yemek memek alırız. Kitledik zaten onları. Sanki şurada da bir 80-90'lık bir asker gördüm ben ama. Dayıoğlu. Ondan önce bir Ankara'ya bir gidelim. Yolumuzun üstüne çıkarlarsa onları da hallederiz. 78'e kadar çıkardık savaş yorgunluğunu. Bir imparatoru bir salalım da burası benim değil. Acaba İstanbul'a doğru mu gitsek? Şimdi ben buraya saldığım zaman buranın lordu imparatora fidye teklifi geldiğinde ona mı gidiyor? Anladınız mı demek istediğimi? Teklif ona mı gidiyor? Yoksa direkt olarak bana mı geliyor? Benim şehrim olmadığı için. Muhtemelen bana gelmiyordur diye düşünüyorum. Çünkü tutsak bağışla diye seçenek çıkıyor. Şehir benim olmadığı için. Abi üstümüzde kalsın ya. Çok uzak abi. İzmir şimdi oraya kadar gideceğim geleceğim falan filan çok sıkıntı. Gerek yok. Kalsın abi. Bizde takılsın imparator. Bizimkiler Surlar Castle'ı, Surlar Kalesi'ni kuşatma altına almış. Şöyle bir gidelim bakalım. Belki bizimkilere salça olurlar. Bir şey yaparlar. Biz de arkasından koruruz, kollarız. Destek atarız. Ha bizim Eğirdir'i kuşattılar. Aha Eğirdir'i kuşattılar. Yürü abi Eğirdir'e. Yürü abi Eğirdir'e yetişmemiz lazım. Muhtemelen çok fazla zaten savunanı yok. Yo bıraktılar kuşatmayı. Bizimkiler içinden <laughs> geçmiş bu arada elemanlar. İkinci bir ordu da kurulmuş. Direkt kurulan ordulara bakabiliyor muyum ben bu arada? Bu arada ben birlik hiç kurdurtmadım ya herhalde. Ya evet, hiç birlik kurdurtmamışım ben. Neyse onu da kurdurturuz. Onu da kurdurturuz. İsimlerinizi verdikten sonra sizin isimlerinizdeki lordlara mortlara kurdurturuz. Size kurdurturuz yani şimdilik. Ben onu unutmuşum. Yapacak bir şey yok. İzcilikte yetenek gelmiş. Çöllerde kum tepelerinde. Artı 5 yolculuk hızı. Birliğinde 175 üzerinde piyade varsa ormanlarda. Abi %2,5 vergi geliri yerleşke ama köylerden de %10 vergi geliri diyor. Yerleşkeden mi alsak? Şimdi yerleşke yönetilen yer. Yok abi köy ya. Köy daha fazla önemli. Köy gelirimiz artsın. Ne kadar alıyoruz abi artı? Artı 1700. 8K civarı bir para alıyoruz. Bence gayet iyi. Yiyecek İyi. Ben böyle boş boş dolanıyorum bu arada. Niye böyle böyle boş boş dolanıyorum? Gideyim bari bir iş yapayım değil mi? Gideyim bir iş yapayım. Ne yapalım abi? Bu lavukların savaş yorgunluğunu arttıralım. Ki pes etmeye zorlayalım. İzciliğim de çok hızlı gelişiyor ya. Normal, normal. Çünkü hiç vermedim izciliğe arkadaşlar. İzciliğe, mühendisliğe, hekimliğe falan hiç vermedim. Ben seni sabaha kadar kovalarım.
If you please.
Kocan Kontas. Tamam o zaman seni ben bir esir alayım. Şaka mı bu? Hiç asker kaybetmedik.
We are at your
Gel. Az önce atıp tutuyordun. Kocamla konuş, yok şöyle yap, yok böyle yap, ıvır yap, zıvır yap. Ne oldu? He? Ne oldu? Aldık aşağı. Bunu aldık da hiç savaş yorgunluğu falan da olmadı ha. Aa bir kişi tek başına kalmış. Gel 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 gel. Gel ya, ordu falan topluyor bir de bunlar. Gel. Bir kişi dedik de ha gel.
Now then.
Kocasıymış lan. Bu arada evliliği de yapmadım. Evliliği de aradan çıkartırım ben, merak etmeyin. Çocuğumuz falan olmuştu, artık yapacak bir şey yok, onu tekrar yaparız. Çünkü karakterimiz daha genç oldu. Yeniden başladığımız için. Şimdi ablacığım sen kocam benle, benim esirim. Sen de benim esirim ol. Ayrı düşmeyin. Amacım tamamen o sizi birleştirmek. Mühim olan gönüller bir olsun.
Yield.
Kocanla esir kampında falan eşek üstünde takılırsınız artık. Savaş bitene kadar. Şurada bir ordu mordu görmüştüm. Gel Leda. Gel bakalım. Bir an önce savaşı bitirmek istiyorum. Benim onu yakalamam çok uzun sürer ya. Aha, aha asker topluyor. Gönder abi askeri. Ay yield. Ver dayı ver. Ha, Sekiro videosunu niye izlemediniz lan? Çok da güzel olmuştu ha. Vallahi en sevdiğim oyunlardan biridir Sekiro. İzlenmedi anasını satayım. Hiç duydunuz mu Sekiro'yu? Duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum ya. Oynamışsınızdır. Yani oynamadıysanız bile duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Evet abi sonunda teklif yapıyorlar. Savaşı açanlar da kendileri de. Barış yapmak isteyenleri de kendileri. O yüzden ben bu teklifi direkt kabul edeceğim. Sebebini zaten videonun önceki kısımlarında söylemiştim. Evet abi ben şuradan inceden inceden bir İstanbul'umuza doğru gidelim. Hem ismini de değiştiririz. Belki orduyu düzenleriz, bir ayar çekeriz, bir şey yaparız. Bizimkiler yamyam gibiler zaten. Artı 10 birlik büyüklüğü limiti, artı 1 klan birlik limiti, artı 1 yoldaş limiti, 10 morale kadar birlikler her 6. seviye asker için savaş başına. Şunu seçeceğim ya. Vezirlik puanımız çok hızlı artıyor. Sıfırdı bu arada ha. 10 falandı galiba. Güzel de altın kazanıyoruz. Güzel, güzel. Abi bizim şimdi bu savaştan kazancımız ne oldu? Bir Eğirdir'i aldık değil mi? Eğirdir zaten bizimdi. Onun haricinde çok da bir kazanç olmadı. Bizans'a bir darbe vurmuş olduk. Bu bölümde Lord çekmeye çalışmayacağım. Hatta bir süre Lord çekmeye çalışmayabilirim çünkü bir tık güçlü olduk. Oyuna yeni başladığımız için devletler işte anladınız. Oyun çok ileri seviyede olmadığından dolayı daha birbirleri arasındaki bağlar sıkıntılı. İşte lordları çok güçlü değil. Bir birlik limitleri artsın. Lordlar bir seviye alsın. Dediğim gibi çok fazla lord çekmeye çalışmayacağım. Oyunu daha da kolay hale getirmek istemiyorum. Tamamen yoldaşlarımız üzerinden, yoldaşlarımıza kurdurduğumuz klanlar üzerinden bir süre devam edeceğiz. Çünkü görüyorsunuz 5600 yine aslında yani evet güçlüler bu <laughs> arada. Neyse bakarız duruma göre. Bizans'ın tabi ağzını burnunu kırdık da bakarız. Bir tık böyle birkaç bölüm öyle bir inceden bir lord çekme muhabbeti olmayabilir. Zaten ben ayar oluyorum lord çekme muhabbetine. Gelmiyorlar anasını satayım. Onu da biliyorsunuz. Onun haricinde dediğim gibi video geç geldiği için kusura bakmayın. Tamamen sebebi videonun başına söylediğim muhabbetlerden dolayı tamamen. Ama dediğim gibi her gün Bannerlord videosu gelmeye devam ediyor.